Oh yes baby, bugün sizlere ev tanıtımı yapacağım. Dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş içeriye gidelim. Kapının girişinde böyle posta kutuları var. Bu arada soyadımı yanlış yazmışlar. Evlenmeden de soy isim değişebiliyormuş demek ki. <laughs> Evet, şimdi kapıyı açalım. Kapıyı açtık. İki tane oda var. Böyle bisikletleri falan koymuş kapının girişine. Hep kullanılmayan eşyalar falan var. Hatta örümcek ağı falan bağlamış buraya. Biz de kullanmıyoruz. Burada lavabo falan var. Klozet var. Böyle lanet pislik bir yer burası işte. Diğer tarafa geçelim. Evet, diğer tarafı açtık. Bakalım hazine var mı içeride? Aa, hazine yokmuş. Hep kullanılmayan eşyalar varmış. Burası da lanet pislik bir yer. Burayı da sevmedim. Kullanılmayan eşyaları atmış. Çalışıyorlar mı tabii fikrim yok. Burada not falan yazıyor ama ne yazıyor lan görünmüyor. Yaklaşalım şöyle. Keep open yazıyormuş. Açık tutun. Yani koku falan yapar diye galiba. Neyse gidelim. Yukarı çıkalım hadi. Bu arada arkadaşlar bilerek bu şekilde tutmuyorum kamerayı. Yani benim kafamı görmekten çok evi görseniz daha güzel yani. Ben öyle tercih ederim. Çoğu kişi kendini bu şekilde çekiyor. Yani etrafı tam gösteremiyor bence. Bu arada maskemi de taktım. Kamu spotu olsun. Evde yalnızım ama kamerada böyle çıksın diye taktım. Oh yeah. Şimdi yukarı çıkalım. Yukarıda ne varmış bakalım. Evet. İkinci kata geldik. Burada koltuklar var. Sehpa var. Canım ciğerim tripodum var. Çoğu insandan daha çok işe yarayan tripodum. Televizyon var. Burada balkona çıkabiliyoruz. Balkon bu şekilde. Bayağı geniş. Böyle diğer tarafa doğru dönüyor. Şöyle gösterelim. Bayağı güzel. İstersen buradan aşağı atlayabilirsin. Mesafe yakın yani. Neyse içeri girelim. Sağa döndüğümüz zaman bir tane kapı var. Belki burada define vardır. Hemen açalım. Açtık. Bu tarafın sapı koptu bu arada. Nasıl açacağım? Şöyle açayım. Bu şekilde dolap, temizlik malzemeleri, ütü falan var. Bu şekilde güzel yani. Tasarımı ben beğendim. Sanki bir odaymış gibi uzaktan bakınca böyle şekil duruyor. Mutfağa doğru gidelim. Yemek masası görüyoruz. Üzerinde bir not var. Ne acaba? Hemen yaklaşalım. İşte çöpleri falan atın, temiz tutun. on birden sonra gürültü yapmayın falan filan işte. Ivır zıvır. Tamam, güzel şeyler yazmış da karşı komşu saat on birden sonra havai fişek atıyor kapısının önünde. Yani buna ne diyeceğiz? Yabancı öğrencilere özel bir yasak mı bu yani? Ya saçma işte ya, lanet olsun.
Sol tarafa doğru dönüyoruz. Bir kapı daha var. Balkonun diğer tarafına gidiyor. Ve mutfağa geldik. İşte o mutfak. Bulaşıklar duruyor tabii ki de. Öğrenci evi olduğunu hissettirmem gerekiyordu. Daha sonra burada ocak var. Mikrodalga. Bu tarafa döndüğümüzde malzemeler işte kapkacak, kazan falan filan. Buzdolabı. Dolap var. Dolapların sapı yok. Olsaydı güzel olurdu. Böyle açmayı sevmiyorum. Tutsam böyle daha güzel olur. Fırının içi böyle. Bayağı eski bir şeye benziyor ya. Ben fazla kullanmıyorum. Mikrodalgayı kullanıyorum genelde. En sevdiğim bardak. Eve geldiğimde karşıma çıktı. Sanki bana özel getirmişler gibi hissettim. İşte bu çaylarla idare etmeye çalışıyoruz. Tadı olmasa da. Yani ne bekliyorsun ki mutfaktan işte? Ocak, fırın, dolap olur yani ne olabilir? Şimdi bazı kızlar video çekiyor. Çantamda ne var? Sanki uzay mekiği var çantasında. Bir izlenmiş bir milyon. Yani neyini merak ediyorlar anlayamadım. Bunu da böyle söylemek istedim araya. Bu arada geçenlerde bir çilek reçeli aldım. Saç jölesine benziyor yani bildiğin saç jölesi. Tadı ekşi. Aynı zamanda görüntüsü böyle sallanıyor falan. Garip bir görüntüsü var. Onu da videoya ekleyeceğim. Evet, yavaştan diğer kata yükseliyoruz. Diğer katta neler varmış bakalım. Üst kata geldik. İki tane oda var. Bu tarafta arkadaş kalıyor şimdi. Ayıp olmasın, girmeyelim odasına. Zaten benimkiyle aynı oda. Direkt kendi odama geçeceğim. Böyle bu tarafa doğru geçeyim. Işığımızı da açalım. Net görünsün. İki tane yatak var. Tek kalıyorum çünkü diğer öğrenciler gelmedi. on numara yani. Yerde bavul var. Ön tarafında bir kilit var. Niye acaba? Çünkü yüz milyon dolar saklıyorum içinde. Ve burada bir adet siperlik var. Çok sıkıcı bunu kullanması. Havalimanında almıştım. Böyle önünde bir şey duruyor saatlerce. Burada stronger yazıyor. Güçlü demek. Şöyle sola döndüğümüzde iki tane kapı görüyoruz. Acaba nereye açılıyor? Işınlayıcı falan mı var içinde? Açalım hemen. Burayı açtığımızda böyle bir dolap görüyoruz. Bu şekilde. Bu arada şu pizzacıdan aldığım bahşiş üstünde ismim yazıyor böyle. Acaba ne kadar var içinde? Tahmin edin bakalım, yorumlara yazın. Diğer tarafa baktığımızda elbise dolabıyla karşılaşıyoruz. Şöyle yan açılıyor. Bu bozulmuş galiba. Şundan gösterelim böyle. Burası da elbise dolabımız. Bakalım başka dolapta ne varmış? Burada bir tane genç kız var. İsmi Sisi. Bak burada yazıyor arkada. Ben bakmıyorum, siz bakın. Bunu eve geldiğimde yatağın altında buldum. Kim bıraktıysa artık. Öyle işte. Evde kız var mı diye soruyordunuz. Var bak. Evde bir tane kız var. Şuraya koyalım. Tüh, bunu söylemeyecektik ya şimdi. Kirli çamaşırlar ortaya çıktı. <laughs> Aslında kirli çamaşırlarım videonun başından belli ortalıktaydı. Bak şuraya koydum yatağın üstüne. Birazını torbaya koydum. Birazını katladım. <laughs> Şimdi bunları çamaşırhaneye götüreceğim. Çamaşır makinesi parayla çalışıyor. Bir buçuk dolar atıyoruz. Onu da göstereceğim. Çamaşırhaneye gitmeden önce lavaboyu göstereceğim. Klozet falan farklı. Onu göstermem lazım. Lavabosu bu şekilde. Şimdi klozette ilginç bir durum var. Zaten taharet musluğu yok, onu herkes biliyor da. İlginç olan şeyi hemen gösterelim. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi içindeki su miktarı fazla. Türkiye'de böyle değil. Sebebi ne acaba? Adamlar niye böyle yapmış acaba? Düşündüm ve denedim. Bu şekilde kakanız içinde biraz yüzüyor böyle ama içinde bir hortum oluşuyor. Sifona bastığın zaman o hortum böyle çekiyor, her şeyi bir anda içine atıyor. Ve geriye hiçbir şey kalmıyor. Yani dibinde falan leke kalmamış oluyor. Bayağı mantıklı geldi bana. Şimdi bir deneme yapalım. Şu peçeteyi içine atacağım. Asla içine peçete atmayın. Ben göstermek amaçlı şimdi yapıyorum küçük bir parça. Yoksa tıkama yapıyor yani, biliyorsunuz. Yapmayın böyle şeyler. Neyse, olaya geçelim. Peçeteyi attık içine. Ve sifona basıyoruz. Bastım. Oo. Ne kadar da ilginç bir çekiş. İçine emiyor böyle. Gördün mü? Hiçbir şey kalmadı şimdi. Ve bitti. Ve tekrar o su yerine geliyor. Tekrar dolmaya başlıyor. Amerika'ya gittin de bize niye tuvaleti gösteriyorsun, mal mısın dediğini duyar gibiyim ama kötü mü oldu yani? Yeni bir şey öğrendin. Daha önce görmüş müydün? Daha önce görenler gördüm yazsın bakalım. Kaç kişi biliyormuş. Neyse hadi çamaşırhaneye gidelim de orayı gösterelim. Nasıl bir yermiş? Bir bakalım. Hadi görüşürüz. Evet, çamaşırhaneye geldik. Bunlar çamaşır makinesi, bunlar da kurutma. Şimdi çalıştıralım bakalım nasılmış. Çamaşırlarımızı bu şekilde içeriye döküyoruz. Daha sonra iki tane deterjanımızı içine atıyoruz. Bu şekilde kullanıyorlar burada. İçine bıraktık. Gördüğünüz gibi bir buçuk dolar yazıyor. Buraya altı tane yirmi beş senti yerleştiriyoruz. iki, üç ve altı oldu. Daha sonra kapağımızı örtüyoruz. Ve buradaki ayarlamalarımızı yaptıktan sonra parayı koyduğumuz yere geliyoruz ve böyle itekliyoruz. Makine çalışmaya başladı. Oh yeah baby! Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.